Merhaba arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni video ile beraberiz. Bugün yine güzel bir kazanç e, videosu çekeceğiz. BİTLO borsası, bu bir Türk borsası arkadaşlar. Uzun zamandır var. E, ben daha öncesinde bu borsaya üyeliğim vardı ve kırk T L'lik bir ödül almıştım çok öncesinde. E, orada da kaldı arkadaşlar aslında. Şöyle bakarsak da cüzdan kısmına girelim. Daha önce almış olduğum ödül burada duruyor. Şimdi yepyeni bir etkinlik yaptı. E, yedisi itibariyle başladı bu airdrop. yedisinden yirmi birine kadar devam edecek. on dört gün süremiz var. on dört gün içinde yeni kullanıcılara, yani eskiden Bitlo'ya üye olanlar değil arkadaşlar. Sadece yeni kullanıcılara özel bir etkinlik. Ve buradan e, ne veriyor size? yirmi T L değerinde Rosa Coin veriyor. Rosa Coin de Binance'te var arkadaşlar. Birkaç borsada daha işlem görüyor. Bayağı bir borsada hatta işlem görüyor. E, bunu nasıl alacaksınız? Buraya üye olacaksınız. Normal login kısmından e, kaydınızı yapacaksınız. Kayıt yaparken de e, kimlik bilgilerinizi girerken arkadaşlar şuna dikkat edin. Kimliğinizde nasıl yazıyorsa, örnek veriyorum. Benim adım Muhammed diyelim. Büyük harflerle yazıyorsa büyük harflerle. Eğer baş harfi büyük, diğeri küçük yazıyorsa küçük harf, aynısı. Yani onun aynısı olmasına çok dikkat ediyor. Ee, onda sorun yaşanıyormuş. <clears throat> Eğer e, aynı şekilde kimlik doğrulamanızı, bakın kırk yedi T L olmuş. Burada daha önceden verdiği Bitcoin'di. Bu böyle kaldı. Ben buna hiç dokunmadım arkadaşlar. Böyle daha önceki ilk kaydımdan kalan para. O zaman da on T L falandı. Yani on T L civarıydı yani yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunu buradan çekmedim. Şimdi referansa da arkadaşlar on T L veriyor. E, normal kaydınıza da yirmi T L veriyor. Yani yeni kayıt olup da burada kimlik doğrulayan arkadaşımıza yeni Rose Coin verecek. Rose Coin'inizi buradan çekmeniz nasıl olacak? E, minimum tutarın çekiminde vermeyebilir. Üstünü tamamlarsınız arkadaşlar. Tamamlayıp çekersiniz. Ben daha önce mesela Bitci borsası da vardı. Orada minimum tutarı çekemiyordu. Verdiği coin oradan çekimini sağlamıyordu. Üzerine ekliyordum, çekiyordum. Yani bunlar, bu borsalar bu tarz çalışır. Bu tarz çalışır. Küçük verir, sana çektirmez oradan. Sen ne yapacaksın? Buraya birazcık coin yatırıp çekeceksin. Ona izin vermek zorunda artık. Coin'ini T R X'e çevirmek için. Öyle bir şey yapabilirsin. Genelde ben bu tip borsalardan T R X'e çıkıyorum. Daha uygun oluyor. Şimdi bunda kimlik şu ekran gelmesi lazım. Basıyorum. Bir dakika. Şimdi oraya basıyorum. Hesabıma giriyorum.
Tabi bunlar yavaş arkadaşlar. Bu borsalar gerçekten bunlarda işlem yapmak insanı öldürür. Öldürür yani. Şimdi ne yapacaksınız? Mail doğrulama var. E-postanızı doğrulayacaksınız. Normal kimlik kimlik bilgilerinizi girdiğiniz zaman zaten doğruluyor. Yani şu kısmı arkadaşlar e-postanızı doğrulayacaksınız. Sonra ileri seviye dediğinde de kimlik, ön yüz, arka yüz, selfie. Anlaşılmıştır umarım. Bu fırsatı ne zamana kadar var? yirmi birine kadar. Bu ayın yirmi birine kadar bu işlemleri tamamlayın. yirmi ikisinde coinlerinizi cüzdanınızda göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi T L'lik bir para. Yani bir öğrenci için mesela veya işte ufak bir para ama e, alınabilir. Alınabilir arkadaşlar. İsteyenler yapabilir bunu. Şu anda e, biliyorsunuz bir CakeDeFi ile uğraşıyorum. Hay aksi diyor. İşte düştü. Bazen böyle sistemden de düşüyor. Tekrardan giriş yapayım. CakeDeFi'de arkadaşlar yaptık. Ee, bayağı arkadaşımız kazançlar sağladılar. altmış iki dolar, altmış beş dolar civarına çıktı. Defi'nin fiyatı da arttı. on bir Defi veriyordu. O zaman elli dolardı. Şu an altmış altmış beş dolar civarında. Kimlik doğrulaması tamamlanan arkadaşlar işte onuna kadar yaparlarsa, e, yatırımlarını da yaparlarsa e, bu ödülleri alacaklar arkadaşlar. Bu akşamlık da bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanala üye olmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapın, beğeni yapın. Böyle videoların gelmesi için, e, daha çok gönüllülük için desteklerinizi bekliyorum. Hepinize tekrardan iyi geceler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.